Şu eski defterleri karıştırayım gene, karıştırayım gene. Şu eski defterleri karıştırayım gene. Bir akşamüstüydü, gittim yarın evine. Ben onu seveydim üç beş seneden beri, üç beş seneden beri, üç beş. Kapıları açıktı, vurdum girdim içeri. Kapıları açıktı da vurdum girdim içeri. Vurdum. Akşam geldim kapına, kapıların davudi, kapıların davudi kapı. Vurdum girdim içeri, evde kimse yoktu evde. Vurdum girdim içeri, evde kimse yoktu evde. Evde kimse yok idi, şaşırdım ne yapayım, şaşırdım ne yapayım, şaş. Evde kimse yok idi, şaşırdım ne yapayım, şaşırdım ne yapayım, şaş. Dedim kendi kendime, bu tavana çıkayım şu da. Kendi kendime dedim, şu tavana çıkayım şu da. Tavanın Bağını usul usul kapattım usul. Mısır kellelerine anlamadım karıştım. Gittim çıktım tavana, kendi kendime kızdım, kendime kızdım diye gel. Gittim çıktım tavana, kendime kızdım diye, koçanların kıyısında rastladım bir kediye. Koçanların kıyısında seni kavurun kızı da rastladım bir kediye. Yüreğim daraldı, kalbim fena çarpayı, kalbim fena çarpayı, kalbim. Yüreğim daraldı, kalbim fena çarpayı, o kedinin gözleri ateş gibi parlayı, ateş. O kedinin gözleri de ateş gibi parlayı, ateş. Yakalatacak seni, sakın kediyi kovma, sakın kediyi kovma, sakın. Seni yakalatacak, sakın kediyi kovma, sakın kediyi kovma, sakın. Allah'ını seversen kediciğim bağırma kedi. Allah'ını seversen kediciğim bağırma kedi. O benim kuzucuğum geldi girdi içeri, geldi girdi içeri, gel. Yiyeceksen niye ol onların kedileri onlar. Olmaz olsaydı keşke onların kedileri onlar. Sevduğumla ablası baktım girdi içeri baktım. Sevduğum Lan ablası, baktım girdi içeri, baktım. O benim sevdiceğim, altın altın küleği, altın altın küleği. Maçkalı tavandadır, hiçbirisi bilmeyiz bir. Maçkalı tavandadır, hiçbirisi bilmeyiz bir. Ah benim nazlı yarım, güldü güldü dadırdı, güldü güldü dadırdı, güldü. Ah benim nazlı yarım, güldü güldü dadırdı, azıcık çabaladım, kafam kirişe vurdu kafa. Azıcık çabaladım, kafam kirişe vurdu kafa. Kafam kirişe vurdu, ev uşaklar avurdu, ev uşaklar avurdu. O yarımın ablası pisi diye bağırdı pisi. O yarımın ablası pisi diye bağırdı pisi. Evlerinin dibinde talay köpeciği, maçkalı tavandadır, ne bilsin ablacığım, ne bil. Maçkalı tavandadır, ne bilsin ablacığım, ne bil. Sevduğumun ablası kalktı çıktı oradan, kalktı çıktı oradan. Onlar gidince yandım, arkadaşlar tavandan. Bir gün karşılaşırsak sana bunu söylerim. Seni ya kız verdiler, mutluluklar dilerim.
Daman daman niyalar berbat etti başımı. Orada çabuk çabuk temizledim saçımı. Orada çabuk çabuk temizledim saçımı. Temiz. Annen mi vurdu seni, vay kırılsın kolları. Bir yanda ne uşaklar, kollarım onları kollar. Bir yanda ne uşaklar da kollarım onları kollar. Erol'un ahı kaldı onun güzel yüzünde, onun güzel yüzünde. Meğer hep toplandılar ablasının evinde abla. Erol tavandaydı, e onlar bilmeydiler. Meğer ki sevduğumu geldi de istedi, geldi. Depreşti orada hemen maçkalının yarası, maçkalının yarası. Orada hemen depreşti maçkalının yarası. Bana hatıra kalan ya kızı tavan arası. Ya kızı. Bana hatıra kalan ya kız tavan arası.
Ha bu benim mesleğim, çok sıkıyor canımı. Birazcık anlatayım meyhane hayatımı, meyhane hayatımı.
Ağrıyor şu midem, çekerim sızı sızı. Ta gencecik yaşım, masalar yedi bizi, masalar yedi bizi. Oturdum meyhanede, bir ufak rakı içtim. Bakın benim işime, nasıl bir meslek seçtim, nasıl bir meslek seçtim. Otuz yaşında oldum, ne oldum bilmiyorum. On iki yaştan beri ben içki içerim, ben içki içerim. Bakın dostlar içkiye, nasıl masum duruyor, içe içe içkiyi, ciğerlerim kuruyor, ciğerlerim kuruyor. İçe içe içkiyi, boğaza kadar doldum. Kaç senedir dostlarım, masa neşesi oldum, masa neşesi oldum. Oy, oy. Oturursun masaya, içersin şişeleri, yedi bizi bitirdi meyhane köşeleri, meyhane köşeleri. Çeke çeke dostlar, tükettik canımızı, meyhane köşeleri alacak canımızı, alacak canımızı.
Çekemem bu hayatı, ben alacağım marazı. Cebine bir şey değil, hem kendine de zarar, hem kendine de zarar, hem kendine de zarar. Oturursun masaya, alır sana bir neşe. Huzurunda kaçıyor, gece gelirsin eve, gece gelirsin eve. Ne olacağım bilmem, yeter Allah'ım yeter. Bu meyhane hayatı insanı deli eder, insanı deli eder. Olsam on beş yaşında, anlatanı anlasam, meyhane köşesini kime tavsiye etsem, kime tavsiye etsem. Bıkar usanır diye insan nasıl yorulur? Meyhane köşeleri insana mezar olur, insana mezar olur. Oturursun köşede, kimse bilmez halından. İçe içe dostlarım, usanırsın canından, usanırsın canından. Alışırsın oraya, her zaman içeceksin. Herkes gibi dostum, bu yoldan geçeceksin, bu yoldan geçeceksin.
Ey gidi yeni rakı, açtın gönlüme yara. Tabi moralim bozuk, sen düşün kara kara, sen düşün kara kara. Meyhaneci der sana, gel konuşalım biraz. Kendine bir şey değil, etrafına da zarar, etrafına da zarar. Görüyorsunuz dostlar, bakın şu içenlere. Tutma sen arkadaş, gitme böyle yerlere, gitme böyle yerlere, gitme böyle yerlere. İçerim bu rakıyı, yazmayı ona Osman'ı. Ben içerim ey dostlarım, güzel masa bulursam, bir yere kadar gelir, işte orada tıkanır. Delikanlı içkisi, gene olsa rakıdır, gene olsa rakıdır.